Hazreti Mehdi Aleyhisselam İstanbul'dan çıkacaktır. Peygamber Efendimiz hadislerinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Allah'ın izniyle Türkiye'den çıkacağını ve fikri mücadelesini İstanbul'dan yürüteceğini haber vermiştir. Bu hadislerden biri şu şekildedir. Mehdi Rum'dan, Türklerden ayrılmayacaktır. Çünkü eskiden Türkiye'ye Diyar-ı Rum deniliyordu. Bediüzzaman Hazretleri Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın İstanbul'dan çıkacağını söylemiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkacağı yer olarak geçmişte bazı alimler kendi zamanlarının hilafet merkezi olan Irak, Şam, Kufe, Medine gibi şehirleri belirtmişlerdir. Ancak ahir zaman olaylarının vuku bulduğu yerle ilgili rivayetlerin ortak noktası bu olayların en son hilafet merkezinde gerçekleştiğidir. Son hilafet merkezi ise İstanbul'dur. Bediüzzaman Hazretleri de bu konuyu şöyle açıklamıştır. Şimdi Hazreti Mehdi Aleyhisselam gibi şahıslar hakkındaki rivayetlerde farklı haberler olmasının sebebi ve sırrı şudur ki, hadisleri açıklayanlar hadis metinlerini kendi anlayışlarına ve ufuklarının genişliğine göre yorumlamışlardır. Mesela merkezi saltanat yani hilafet merkezi o zamanlar Şam'da veya Medine'de olduğundan Hazreti Mehdi Aleyhisselam veya Süfyan'la ilgili olayların merkezi saltanat civarında olan Basra, Kufe, Şam gibi yerlerde gerçekleşeceğini zannederek hadisleri öyle yorumlamışlardır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam bazı alimlerin zannettiği gibi Mekke, Medine, Şam veya Basra gibi eski hilafet merkezlerinden değil, Üstad Hazretlerinin belirttiği gibi İslam aleminin son hilafet merkezi olan İstanbul'dan çıkacaktır inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadislerinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın İstanbul'u manen fethedeceğini müjdelemiştir.
Hazreti İbni Amr'dan rivayet edilmiştir. Peygamberimiz buyurdu ki, ey ümmet! Altı şey vardır ki onlar olmadan kıyamet kopmaz. Altıncısı Medine'nin, yani şehrin fethi. Denildi ki, hangi Medine? Hangi şehir? Buyurdu ki, Konstantiniye, yani İstanbul. Nuaym bin Hammad, Ebu Cafer'den şöyle rivayet etmiştir. Zulmü ve zalimleri engelleyecek, ülkeler düzelecek, Cenab-ı Hak kendisine İstanbul'u manen fethettirecektir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam hem İstanbul'da hem de tüm yeryüzünde İslam ahlakını hakim kılarken hiçbir şekilde şiddet kullanmayacak, bu sonucu yalnızca Allah'ın ismini ve şanını yücelterek, Kur'an ahlakını yaşatarak gerçekleştirecektir. Hadislerde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın İstanbul'u tekbirlerle ve Allah'ı tesbih ederek fethedeceği şöyle bildirilmiştir. Allah Teala Hazretleri mümin kullarına Roma'nın merkezi olan İstanbul'un tesbih ve tekbirle fethini nasip buyurmadıkça kıyamet kopmayacaktır. Allah Konstantiniye'yi yani İstanbul'u çok sevdiği dostlarının eliyle fethedecek. Onlardan hastalığı ve üzüntüyü kaldıracak. Muhtelif ülkelerden birçok alim birbirlerinden habersiz şekilde Mehdi'yi aramak üzere yollara çıkacak ve her birisine üç yüz on kadar insan refakat edecek. Sonunda hepsi de Mekke'de buluşurlar ve birbirlerine buraya niçin geldiklerini sorduklarında hepsi de bu fitneyi önleyecek ve Konstantiniye'yi yani İstanbul'u fethedecek olan Mehdi'yi arıyoruz. Çünkü biz onun babasının, anasının ve ordusunun isimlerini öğrendik şeklinde cevap verdiler. Dünyadan hiçbir zaman kalmayıp ancak tek bir gün kalsa bile o günde benim soyumdan bir zatın Deylem Dağı'na yahut eyaletine ve Konstantiniye yani İstanbul şehrine sahip olması için Allah muhakkak o günü uzatacaktır. Uzak yerlerdeki askerleri Hazreti Mehdi'ye biat edecek, zulümü ve zalimleri engelleyecek, ülkeler düzelecek, Cenab-ı Hak kendisine İstanbul'u fethettirecektir.